Ay.
Ay.
Değil mi aşağı?
Atamadım. Tut şunu at aşağı.
Ama nasıl? Hı.
Hah.
Ver bize şeyini. Ay.
Oh be. Ay.
E, ne yapıyorsun?
Ay çok canım gitti ya. Of.
Ay! Aa!
Kim öldü?
Sami Ay karı.
Sami. Koyun içine arabanın.
Ana. Ay. Evet.
Bu ne?
Ay!
Ay.
Hangi aptal?
Götürün direkt.
Beş kere hakkı var herhalde. Hasar yeme hakkı var beş kere.
Yok o pili ya.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Aşağı mı düştü?
Evet. Dedim size hani yani yerinizde duracaktınız sadece.
Neyse buluruz ya bir on sekiz bin daha bence. Olmadı canavar öldürür.
Aha! Ananı. Düşme.
Nasıl düştü o?
Bilmiyorum.
Orospu. Amanın amanın. Niye?
Kanka gir gir gir. Gir. Sifonu çekeceğim.
Kanka sen gir.
Sifonu çekeceğim gir. Klip alacağım. Ya da Tolu'yu mu soksak? Sifon nerede? Ha. <laughs> Dinozor.
Kanka. Boklu boklu oldum. Çıkarın beni. Ah.
Ay aşağı düş, aşağı düş.
Ay aşağı düştü. <laughs> Düştü mü?
Öldü mü?
Kırdınız.
Ay. Bir şey kırmadık. Melis'in belli kırıldı sanırım. <laughs> Melis kırılmış gel.
Ne olur.
Kanka çok zor.
Ay.
Garip bir yaratık var. Sütun şeklinde.
<laughs>
Evet. Hoş geldin canım.
Merhaba.
Meşale var.
<laughs> Bu ne arkadaşlar böyle?
Evet biz de buna öldük.
Kanka Cumhuriyet meşalesi.
Buna koyayım.
Ay! Hayır!
Kankacım sakin ol. Mustafa'nın cam barını kapatıyor şey ejderhanın eli.
Gorkem senin gözlerdi kanka yani maşallah.
Ha.
Tekli mi kullanıyorsun kanka?
Hayır, kendi hali.
Hmm. Dur.
Hayır.
Önüme çıkan topi top.
Ne iksiriymiş bu? <gasps> Yemin ederim hiçbir şeye dokunmadım. Bakın kendi kendine patladı.
Önüme çıkanın annesi yarrak sevdalisi.
Yalnız.
Sikeyim ya. Ay! Şu araba mı?
Ya siktir git.
<laughs>
Of.
Öldü mü?
Oh böyle yarra yersin.
Ay kırıldı. Samira Hanım'a bak. Samira'nın fotoğrafını çekebilir miyim? F on iki.
Abi bindi gidiyor ya.
Ya ananı, hayır, hayır.
<laughs> Anne. Ay ay ay. Annen ölsün. Ay ananı. Selamun aleyküm. Ay.
Kanka bana vur ama.
Ah göz var.
Göz var.
Ay sese bak. Amma kadın salağı seni.
Göz var.
Tamam geri
Kurtulamıyorum.
geri yürü abi. E,
Olmuyor.
ben cam veriyorum sana, Q'ya bas.
Bakmıyorum. Oğlum her yerde.
Mal Sami.
Mal Görkem.
Anan mal. <laughs> Gülüşe bak amına kodum.
Orospu çocuğu.